Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin emin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Geleceğimizin teminatı ve umudu olan sevgili gençler, İpekyolu İlçe Müftülüğümüzün düzenlemiş olduğu Kafama Takılanlar programıyla bir soru ve bir cevapla karşınızdayız. Sorumuz, Yüce Allah'ın bizlerin ibadetlerimize ve namazlarımıza ihtiyacı var mı? Öncelikle ve özellikle belirtmem gerekir ki, Yüce Allah'ın hiç kimsenin ibadetine ve namazına ihtiyacı yoktur. Nitekim Kur'an-ı Kerim'de Estaizu billah, Bismillah, Allahussamet, Allah hiçbir şeye muhtaç değildir. Allah hiç kimseye muhtaç değildir. Bilakis herkes ve her şey onun yardımına, onun inayetine, onun mağfiretine ve onun affına muhtaçtır. Yüce Rabbimizin zati sıfatlarından birisi de kıyam binefsihidir. Yani varlığında kendi kendine yeten, kaim olan, daim olan, müstahni olan, yani ihtiyaçsız olandır. Hal böyleyken Rabbimiz neden ısrarla bizden ibadet etmemizi ve namaz kılmamızı emir buyurmaktadır, istemektedir? Sevgili gençler, bu hususu bir iki örnek üzerinde değerlendirerek, güncelleştirerek açıklığa kavuşturalım. Birinci örneğimiz, bir doktorla hastasını düşünün. Doktorun hastasına karşı olan sevgisinden, saygısından, şefkatinden dolayı ve hastanın hastalığının neticesini ve akıbetini bildiğinden dolayı, tahmin ettiğinden dolayı ona yönelik bir tedavi yöntemi uygulamayı öngörür ve ilaçların içinde olduğu bir reçeteyi uygun bulur. Buradaki doktorun hastasına olan şefkatinden dolayı, merhametinden dolayı ve hastalığının neticesini bildiğinden dolayı bu ilaçların ve tedavi yönteminin doktorun ihtiyacı vardır diyebilir miyiz? Tabii ki diyemeyiz. Burada ihtiyaç sahibi hastanın ta kendisidir. Veya hasta benim bu reçeteyi kullanmama doktorumun ihtiyacı vardır diyebilir mi? Tabii ki diyemez. İşte tıpkı bunun gibi Rabbimizin bizlere olan şefkati ve merhametinden dolayı, bizlerin akıbetini bildiğinden dolayı bizlere ibadet etmemizi ve namaz kılmamızı emir buyurmaktadır. Yani bizlerin ihtiyacından dolayı bizler ibadet ediyor ve namaz kılıyoruz. Diğer bir örneğe gelecek olursak, Sevgili gençler, devletleri düşünün. Devletlerin vatandaşlarına karşı görev ve sorumlulukları vardır. Bu görev ve sorumluluklarını belirli kurallarla belirlerler. Bu kuralların içerisinde trafik kurallarından emniyet kemerinin bağlanmasını düşünelim. Devletin vatandaşına ve sürücüye karşı ısrarla emniyet kemerini bağlanmasını istemesi ve hatta uygulanmaması durumunda cezai müeyyideleri uygun görmesi devletin ihtiyacından dolayı söyleyebilir miyiz? Devletin ihtiyacı vardır diye bunu ısrar ediyor diyebilir miyiz? Asla diyemeyiz. Buradaki ihtiyaç sahibi sürücü ve vatandaştır. Çünkü vatandaş emniyet kemerini bağlamadığı zaman Allah muhafaza trafik kazası neticesinde hayatı söz konusu olabilir. Onun için bu misaller ve örneklerde de görüldüğü gibi Rabbimizin bizlerin ibadetine ve namazına ihtiyacı yoktur. Bizlerin Allah'ın affına, mağfiretine ve yardımına mazhar olabilmemiz için, rızasına nail olabilmemiz için bizlerin ibadete ve namaz kılmaya ihtiyacımız vardır. Allah'ın rahmeti, mağfireti, inayeti cümlemizin üzerine olsun. Kalın sağlıcakla sevgili gençler.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. Yeni videolardan haberdar olmak için bildirimleri açabilirsiniz.